Sen bilirsin içindeki cevheri, sen asilsin, şahlandır bu milleti, sen yetersin.
Evet. Şimdi ak kadınların öncüsü, yorulmak bilmeyen Sayın Genel Başkanımız Lütfiye Selva Çam Hanımefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Ey kardeşim, umutla kol kola, her zamanki gibi inan, inan, inandığın yolda yürü.
Buyurun Sayın Genel Başkanım.
İnan, inan, inandığın yolda yürü. İnan, inan, inandığın yolda yürü. İnan, inan, inandığın yolda yürü. İnandığımız yolda on dokuz yaşında milletinin yanında.
Çok kıymetli Genel Merkez M Y K üyelerimiz, kıymetli divan, değerli M K Y K üyelerimiz, değerli il başkanım, her daim Van İl Kadın Kolu Başkanlığımızın ve kadınlarımızın arkasında olan, destek olan değerli il başkanım, değerli ilçe başkanlarımız, çok kıymetli Gençlik Kolu Başkanım, kadınlarımız, yönetim kurulu üyelerimiz, çok kıymetli belediye başkanlarımız, az önce içeriye giremeyen dışarıda da gördük ve hoş geldiniz pankartlarıyla bizi karşılayan değerli başkanlarım, bizi bugün Giresun'dan canlı olarak dinleyen Giresunlu Ak Kadınlar, Giresun'daki Hazirun protokolümüz, Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin mekanı Ankara'dan Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin mekanı Van'a ve Giresun'a canlı bağlantılarda bizi dinleyen Giresun'a selamlarımı, saygılarımı, muhabbetlerimi yolluyorum. Partimizin kongreleri bayramdır. Bizim için, ak kadınlarımız için altıncı olağan kongrelerimiz, bugün on birincisini gerçekleştirdiğimiz ilimiz Van ve ben buradan Van'dan diğer şehirlerimize seslenmekten dolayı büyük bir onur ve gurur duyuyorum Doğu'nun incisinden. Bundan üç gün önce Trabzon'da ilk startımızı verdik ve bugüne kadar on il kongremizi gerçekleştirmiş bulunmaktayız. İnşallah hayırlara vesile olsun. Bugünden itibaren görev alacak olan bütün arkadaşlarıma, bütün kardeşlerime başarılar diliyorum. Allah gücünüze güç katsın.
Giresun'la birlikte, Van'ımızla birlikte bugün Rize ve Kayseri'de de kongrelerimizi gerçekleştiriyoruz. Allah birlik ve beraberliğimizi daim etsin. on dokuz yıllık, az önce şarkımızı dinledik. on dokuz yaşında, bu yıl yirmi yaşındayız. Partimiz gençlik çağında diyebiliriz. yirmi yaşın verimini, dinamizmini, bütün hepsini bu vesileyle inşallah tüm Türkiye'ye yayacağız. on dokuz yıllık iktidarımız döneminde partimiz kadınlarımızla güçlendi. Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde onun açmış olduğu yolda hep birlikte yürümeye devam ediyoruz. Ak davanın ak kadınları olarak elimizi her daim taşın altına koymaktan imtina etmedik. Tabii AK Parti kurulduğu günden bugüne başta vesayetler olmak üzere pek çok alanda mücadele etti. on beş Temmuz darbe girişiminden çukur olaylarına, ki burada sizler de bunu en ağır bir şekilde yaşayanlardansınız. Yargıda, orduda, asker, e, polis teşkilatlarımızın içerisinde konuşlanan FETÖ'cülerle mücadeleye kadar hep birlikte bu mücadeleyi verirken AK Parti en fazla kadınlardan destek gördü. on dokuz yıllık iktidarımızda partimiz bir taraftan büyürken diğer taraftan yedi düvele karşı mücadelesini sürdürmeye devam etti. Biz, bizler her dönem başarılar elde ettikçe, hedeflerimize bir adım daha ulaşmaya çalıştıkça, tabii etrafımızda aşağıya çeken, mücadelemizde önümüze taşlar koyanlar çok fazla oldu. Çok şükür ki pek çok badireyi birlik ve beraberlik içerisinde kenetlenerek bir olarak, iri olarak, diri olarak bugünlere getirdik. Tabii bir taraftan da muhalefetle mücadele etmeye devam ettik. iki bin ikide geldiğimizde vesayetle mücadeleyle başladı. Daha sonra yalan, iftira ile siyaset yapmaya çalışan, tek amaçları Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti'nin bu ülkenin başından gitmesi olan, memlekete bir parça katkısı olmayan ana muhalefet ve yavru muhalefetlerle baş etmeye çalışıyoruz bir taraftan da. Biz davamıza hep birlikte sahip çıktık. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Allah'a hamdolsun ki her cephede mücadelemizi aziz milletimizden aldığımız güçle devam ettirmekteyiz.
Partimiz kurulduğu günden bugüne halka hizmet, hakka hizmettir düsturuyla hareket etti. Ve diğer taraftan ise milletinin derdiyle dertlenmeyen, milletinin ihtiyaçlarını anlamayan muhalefetle de mücadelesine devam etti. Bir gün birileri çıktı, başörtüsü ve türbanı ayırt etmek suretiyle türbanlı hakimlerin kendilerine emanet edemeyeceklerini, türbanlı hakimin görev yapamayacağını söyledi. Yıllarca mücadele ettiğimiz, tarihin karanlık sayfalarına gömdüğümüz mücadelelerimizi tekrardan hortlatmaya çalıştı. Daha çok uzağa gitmeye gerek yok. on beş gün önce böyle bir televizyon programında konuşan bakanı da gördük. Diğer taraftan Şebi Arus törenlerinde Allahu Ekber dedirtmeyen, Tanrı Uludur nidalarını tekrardan İstanbul'da canlandırmaya çalışan başkanları da gördük. Bunların tabii medya uzantıları da var hepinizin bildiği gibi. Ayasofya'nın zincirlerini kırması, tüm İslam aleminde sevgiyle, muhabbetle karşılanan Sayın Cumhurbaşkanımızın Ayasofya'da kıldığı namazı hazmedemediler, Ayasofya'ya gelemediler bile. Diğer taraftan yıllarca toplumun öz değerlerinden uzaklaştırmaya çalışan, dışlayan bir zihniyetle karşı karşıya kaldık. Allah'a hamdolsun ki Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hükümetlerimiz ve AK Parti'mizin başını çektiği hükümetlerimizle birlikte bunları tarihin tozlu sayfalarına kaldırdık. Millet bunlara bir fırsat verse yirmi birinci yüzyıl demeyecekler. Covid belası bitecek ama Covid belası biliyorsunuz mutasyona uğrayacak ama bunların zihinleri asla evrilmeyecek, asla yirmi birinci yüzyılın kafasına bürünemeyecekler. Halkımız her seçimde sandıkta bunlara gereken cevabı verdi. Allah'a hamdolsun. Az önce başkanımız da ifade etti. Kendilerine oy vermeyen, öğretmeni öğretmen saymayan, esnafa esnaf demeyen, çiftçiye çiftçi demeyen bir zihniyetle karşı karşıyayız. Sözde lider, ana muhalefet lideri Sayın Cumhurbaşkanımıza ailesine dil uzatacak kadar zaman zaman da hadsizleşebiliyor. Yerli ve milli olan her şeye karşılar. Yerli ve milli olan Cumhurbaşkanımıza da karşı duruyorlar. Ak kadınlar buna izin verecek mi arkadaşlar? Ak kadınlar Cumhurbaşkanımızın arkasında her daim var olacak mı?
Tabii dünya Covid belasıyla boğuşurken ülkemizde de yaklaşık bir yıldır Mart ayından beri ciddi manada bu salgınla mücadele ediyoruz. Hükümetimizin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle hem sağlık sektöründe hem halkımızın koruma kalkanlarıyla korumamız suretiyle elhamdülillah bu işin sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Dün Sayın Cumhurbaşkanımız halkımıza da milletimize de örnek olmak amaçlı ilk aşıyı oldu. Allah sağlık, afiyet içerisinde nice yıllar başımızdan eksik etmesin. <clears throat> AK Parti hepinizin bildiği gibi kadınları siyasetin öznesi yapan bir parti. Ve iki bin ikiden bu tarafa yapmış olduğumuz tüm kanun düzenlemeleriyle, yapmış olduğumuz tüm düzenlemeler, gelişmeler, yönetmeliklerle bugün toplumun en önlerinde yer alan bir vaziyete de elhamdülillah gelmiş durumda. Kadınların olmadığı bir siyasi ve sosyal yaşamda toplumsal ilerlemeden bahsedilemez diyen bir liderin talebeleriyiz biz. Ve AK Parti'nin ana unsuru dediği ak kadınlara güvenen Sayın Cumhurbaşkanımızı güvenini hiçbir zaman sarsmadık elhamdülillah. Kapı kapı dolaşmayı biz Sayın Cumhurbaşkanımızdan öğrendik. Daha henüz il başkanı iken Sayın Cumhurbaşkanımız daha belediye başkanı olmamışken kadınları siyasete sokmak suretiyle kadınların önünü açmak ve yol göstermek suretiyle bugün geldiğimiz noktada beş buçuk milyon üyeye ulaşmış bir kadın kollarından bahsediyoruz. iki bin ikiden bu tarafa İstatistiklere baktığımızda hem sosyal yaşamda hem ekonomik alanda hem de siyasette kadınlarımızın Allah'a binlerce kez şükürler olsun ki belli görevlerde yer aldığını görmekteyiz. iki bin ikide on üç olan kadın milletvekilimiz bugün parlamentoda yüz dört milletvekilinden elli dördü AK Parti kadın milletvekilleridir. Ve bu milletvekillerimizden kırk altısı işte bizim kadın teşkilatlarımızdan, ana kademe teşkilatlarımızdan yetişen arkadaşlarımız. Biz ak kadınlar olarak hem anneyiz, hem evladız, hem kayınvalideyiz, hem geliniz, hem çalışanız, hem de ülkesinin kalkınması için en ön sıralarda koşanlarız.
iki bin ikideki rakamları verdim. Tabii şimdi belediye başkanlıklarımızda az önce başkanımız ifade etti. Kadınlara daha fazla yer vermemiz gerekir dedi. Gerçekten titiz bir çalışma yapıyoruz. İnşallah sizler belediye meclisi üyeleri olarak, belediye başkanları olarak, milletvekilleri olarak, her şeyden öte üye olarak hizmetlerimize devam edeceksiniz. AK Parti'nin yüzlerce yıl, yüz yaşını kutlaması için sizin emeklerinize daha fazla ihtiyacımız var. Kapı kapı dolanmayı, dolaşmaya, her eli sıkmaya, her gönüle girmeye daha çok ihtiyacımız var. Ve şunu biliyoruz ki AK Parti bugün bu başarıyı elde etmişse kadınlarımızın büyük emeğiyle oldu. Eğer siz elinizi taşın altına koymasaydınız, eğer sizler çocuklarınızın yemeklerini sabahları hazırlayıp akşama kadar sokak sokak, mahalle mahalle, kapı kapı dolaşmasaydınız, biz bugün on dokuz yıldır iktidarda olamazdık. Allah hepinizden razı olsun. Bugün on belediye başkanımız var, kadın belediye başkanımız. Birisi biliyorsunuz Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız. O da Genel Merkez Kadın Kolu Başkanlığı yapmış, bakanlık yapmış, milletvekili yapmış bir ablanız. Fatma Şahin'e de buradan selam olsun diyorum. Ge- geri kalan dokuzundan, dokuz belediye başkanımızdan yedisi de Kadın Kolları Teşkilatımızdan yetişmiş kardeşlerimiz. İnşallah onlar başarıdan başarıya koştukça daha fazla kadın belediye başkanı olması için gayret göstereceğiz. Burada belediye başkanlarımız da var. Sizin yerinizde gözümüz yok. Biz farklı farklı yerler açacağız kendimize. Bir taraftan tabii kadınlarımızın siyasette yerlerini açmaya çalışırken diğer taraftan da şiddetle mücadelemiz devam ediyor. Şiddete karşı sıfır tolerans diyerek Sayın Cumhurbaşkanımız her türlü şiddetin karşısında durdu. Bizler de ak kadınlar olarak biliyorsunuz şiddet turuncu çizgimizdir dedik. Aileyi önceleyen, çocuklarımızı önceleyen, geleceğini önceleyen, çocuklarımızın geleceğini önceleyen bir siyaset etme tarzımız var. Bizi sıkıştırmaya çalıştıkları herhangi bir kalıba sığmıyoruz. Ayrımcılığa da karşıyız. Kesinlikle bizi gruplandırmak istedikleri hiçbir grubun içerisine de girmiyoruz. Biz ak kadınlar olarak memleketimiz için, vatanımız için, bayrağımız için çalışan, kapı kapı dolaşan, herhangi bir çıkarı olmayan bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz inşallah.
Diğer taraftan diğer siyasi partilere baktığımızda bir taraftan taciz ve tecavüz vakalarıyla baş başa kaldılar. Bunların arkasında asla kendi e, teşkilatlarının arkasında durmadılar. Ve e, bizler bu noktada şi- şiddetin, tacizin, her türlü e, çocuklara, gençlere karşı yapılan ayrımcılığa karşı olduğumuzu her daim söyledik. Bir taraftan da özgürlüklerle ilgili olarak da biliyorsunuz burada çok fazla e, özgürlük söylemlerinin olduğu mekanlarda bulunabiliyorsunuz. E, bu özgürlük kılıfı altında da siyaset yapanlara da buradan seslenmek istiyoruz. Diyarbakır anneleri dün beş yüz gündür evlatlarına kavuşmak için nöbet tutuyor. Nerede nöbet tutuyor? P K K'nın uzantısı olan H D P'nin kapısının önünde. Dolayısıyla biz buradan sesleniyoruz. Diyarbakır annelerimizin, Şırnaklı annelerimizin haklarını müdafaa etmek de bizim boynumuzun borcu ak kadınlar olarak. Biz dağa çıkacak tek bir evladımıza göz yumamayız ak kadınlar olarak. Biz onların eğitimde olmalarını istiyoruz. Biz onların mühendis olmasını, doktor olmasını istiyoruz. Biz onların dağa çıkarılarak sömürülmesini hiçbir zaman istemiyoruz. Tabii savunma sanayimizdeki gelişmelerle birlikte terörle mücadelemiz de sonuna kadar sürüyor. Allah'a binlerce kez şükürler olsun ki terörle mücadelemiz sonucunda P K K'ya giden paralar artık ülkemizde kalkınmaya, eğitime harcanmak suretiyle gençlerimize harcanıyor. Bizler beş buçuk milyon kadın üyemizle dünyanın en büyük teşkilatıyız, örgütlü teşkilatıyız. Türkiye'de bir marka olduk elhamdülillah. Bir taraftan AK Parti Kadın Kolları teşkilatları okul oldu. Bir taraftan kendilerini yetiştirirken diğer taraftan çocuklarını, gençlerini yetiştirmeye devam ediyorlar. Allah binlerce kez şükürler olsun ki sizlerin büyük gayretiyle bugünlere geldik. Ve sizler eğer bu fedakarlığı yapmasaydınız, evinizden, işinizden, eşinizden, aşınızdan fedakarlık etmeseydiniz bugünlere gelemezdik. Az önce Havva Başkanım eşi için alkış istedi, ekipler için alkış istedi. Ben tüm ak kadınları alkışlamanızı, yani kendinizi alkışlamanızı istiyorum.
Ve arkadaşlar, bizim için kongreler bir bayramdır. Kongreler bir milattır. Yenilenen kadrolarımızla, gençlerimizle, tecrübeli arkadaşlarımızla harmanladığımız bu yeni teşkilatlarımızla daha hızlı koşmak için, iki bin yirmi üç hedeflerimize ulaşmak için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Bizim partimizde makamlar gelip geçicidir. Bizim için baki olan partimizin neferi olmak, partimizin üyesi olmaktır. Ben bugüne kadar görev yapmış, teşkilatlarımızda emek vermiş, sandığın başında durmuş, kapı kapı dolaşmış bütün kardeşlerime, ak kadınlarımıza buradan teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Ve bi-, bizim A-, Allah razı olsun, nene hatunları görüyorum. Ben de nene hatunları ayakta alkışlıyorum. Allah razı olsun. Şimdi biz her kongremizde başkanım bir söz veririz. Sözlerimizi bugün o kadar gür bir sesle vereceğiz ki Giresun'daki ak kadınlarımızla birlikte öyle bir gür sesle vereceğiz ki Kafkaslar'daki cesur kadınlar da duyacak. Filistin'in cesur kadınları da duyacak. Asya'nın, Afrika'nın mazlum kadınları da duyacak. Biz öyle gür bir sesle sesleneceğiz ki Diyarbakır'da, Şırnak'ta evlat nöbetini tutan kadınlarımız da bizi duyacak. Şehit analarımız, gazi analarımız da bizi duyacak. Hazır mısın Van? Giresun hazır mısın? Giresun da bizi duyuyor tabii, biz onları duyamıyoruz ama. Şimdi ben söyleyeyim, sizler de söyleyin arkadaşlar. Bayraklarımızı da kaldıralım. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde. Ama sesimiz daha gür çıkmalı ki o dediğim yerler duysunlar. Milletimiz için, bayrağımız için, vatanımız için, çocuklarımızın geleceği için durmadan, yorulmadan çalışacağımıza söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
Eminim ki bu sözlerinizi Cumhurbaşkanımız da duyuyor. Duymasa da ben kendisine ileteceğim zaten. Bugüne kadar görev yapmış bütün arkadaşlarıma tekrardan teşekkür ediyorum. Bugün bu güzel salonu bizim için süsleyen gençlik kollarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ve tabii yolda yürürken aramızdan ayrılanlar oldu. Ahirete irtihal eden tüm ak kadınlarımıza buradan rahmetle anıyorum. Allah birlik ve beraberliğimizi daim etsin diyorum. İnşallah bundan sonra çok daha büyük başarılara imza atacağız. Hep birlikte, birlik ve beraberlik içerisinde hedefimize kitlenerek, hedefimiz iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğine bu ülkenin ihtiyacı var. Mazlum coğrafyaların ihtiyacı var. Dolayısıyla biz Cumhurbaşkanımızın yükünü alan ak kadınlar olarak biraz önce söz verdiğimiz gibi durmadan, yorulmadan çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Ben sizleri çok yoruyorum, biliyorum. Kadın Kolu Başkanı olarak sizleri çok yoruyorum. Ama bilin ki bu yorgunluklarımız o seçim günlerinde, o sandıklarımızın başında elde ettiğimiz başarıları gördükçe silinip gidiyor. Onun için Allah sizden razı olsun. Eşlerinize helallik dileyin gittiğiniz zaman. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Eşlerimiz bize destek olması mümkün değil. Bu işleri başaramayız. Çocuklarımıza gözlerinden öpüyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
On dokuz.